Dünya ekonomisini derinden sarsan koronavirüsün ardından ülkeler arasında denge yeniden kurulmaya başlarken Rusya-Ukrayna savaşı ekonominin yeniden etkilenmesine neden oldu. Döviz piyasalarında yaşanan artıştan nasibini alan altın fiyatları da önlenemez yükselişte.
E, alması gerektikleri için alıyorlar. E, yüksek geliyor olabilir ama daha da yükselecek. Buna emin olabilirler.
Altın fiyatları yükselmeye devam ediyor. Gram altın dokuz yüz yetmiş dokuz lira olarak son beş ayın rekorunu kırdı. iki bin yirmi iki yılının ise zirve seviyelerinde.
Tabii ki e, doların ve dövizin daha açıkçası e, çok oynak olmasından dolayı. Aslında genel olarak baktığımız zaman altın bana sorarsanız düşük. beş ay öncesine kadar en yüksek seviyesindeydi. Bu tamamen onsla alakalı bir şey. Onsun yani düşük seviyelerde tutulması, e, doların yükselip altının düşmesi. Ons normal şartlarda enflasyon rakamlarına göre baktığımız zaman iki bin iki bin iki yüz bantlarında olması gerekiyor ki bu da altın orantılı bin iki yüz fiyatlarında olması gerekiyor.
Fiyatlar her ne kadar artsa da altından vazgeçemeyenler de var.
Yani altın fiyatları şu an son üç dört aydır biraz daha yükselişte. Hani bunun nereye gideceğini biz de çok kestiremiyoruz açıkçası. Ya insanlar bir şekilde düğün artık bizim biliyorsunuz adetlerimizde altın önemli bir yer e, tuttuğu için insanlar alıyor. Ha, ne oluyor? Eskiden belki fiyatlar daha düşükken işte e, beş bilezik alınıyorsa şu an üç bilezik alınıyor. Ya da işte otuz gramlık bir set alınıyorsa şu an yirmi gramlık bir set alınıyor. Yine bir şekilde insanlar altına yani bir talepte bulunuyor yani.
Artık altın almanın hayal olduğunu söyleyenler de var.
Gerçekten de çok fazla. Bizim için her zaman pahalıydı ama fazlaydı. Bu seferki daha fazla.
Vallahi artık almamaya çalışıyoruz. Ne yapalım, altın artık hayal oldu bize. <laughs> Ne diyelim?
Vallahi alınmıyor ki bir şeyine dikkat edelim. Altın fiyatları çok yüksek. Dövizle beraber o da yükseldi.
Yani yüksek tabii ki şu an fiyatlar ama yapacak bir şey <laughs> yok, elimizden bir şey gelmiyor.